Ay Stella, niye buraya yine toplandık ya? Yine bir şey mi yapıyor bu müdür? Yok, hayır. Bak Senpai'nin da yanına gidelim ya. Ay birazdan gelir. Hatta geliyor. Hemen konuyu öğrenelim de gidelim. Evet arkadaşlar. Bildiğiniz üzere ben sizi buraya topladım. Neden topladığımı herkes şu an merak içinde bekliyordur. Bundan çok eminim. Vallahi ben çok meraklı değilim. Ne dedin? Bir şey demedim. Ya of, şu müdürle dalga geçip durma ama çok komik. Bugün okulumuza yeni bir öğrenci katıldı. Ne öğrenci mi? Kız mı? Bu öğrenci kız. Ay inşallah bana aşıktır. İnşallah beni beğenir. Allah'ım inşallah güzel bir kızdır. Evet arkadaşlar, karşınızda Barbie. Ne? Barbie okula mı geldi? Ciddi olamazsın. Ne? Evet, şimdi geliyor. Evet, merhaba, merhaba. Merhaba müdüre hanım. Merhaba canım kızım. Nasıl yani? Güzel dedim de bu kadar da yani Miss Türk, Miss, ay konuşamaz oldum. Miss Türkiye 2016 güzeli yani 2015'inde, 2013'ünde, 2014'ünde. Kısa kessen videoda bazı uzun olabilir de o yüzden. Ha evet. Yani dünya güzeli kızı buraya getiremezler yani, bana mı aşık olacak yani? O. Evet, herkesle tanışmak istiyorum. Önce şu taraftan başlayayım. Oh, oraya gitti. İyi de oldu. Ya niye ilk bizle tanışsaydı ne olurdu? Merhaba, merhaba. Bak herkese merhaba diyor. Çok iyi kalpli bence. Apple White. Hep kötü taraftan düşünüyorsun. Ya hayır. Evet, şimdi bu tarafa gel, bu tarafla tanış. Merhaba. Merhaba, ben neydi benim adım? Heh, evet, ben Barbie. Merhaba, ben de Stella. Evet. Merhaba, ben Barbie. Hava atmak için gelmişsin resmen. Nasıl yani? Anlayamadım seni. Yani demek istiyorum ki yani okumaya değil hava atmaya gelmişsin. Ah, anlamadım. Ama sen de çok iyi anlaşacağımızı düşünüyorum. Aa, merhaba. Merhaba. Saçlarınız çok güzel gerçekten. Teşekkür ederim. Ah yani evet. Ya ben kestirmeyi düşünüyordum ama siz istemezseniz kestirmem. Ah, neyse. Sınıfa gidelim isterseniz. Tabii ki. Orada daha güzel tanışabiliriz.
Allah'ım ya, gıcık kapıyorum ya. Aa, bunlar da yeni liseye girdi. Ya nereye yeni lisesi? Hani tadilattaydı ya. Ha, anladım. Çocuklar, sizle lisede görüşeceğiz. Şanslısınız, bugün yeni bir arkadaşınız geldiği için hiç ders olmayacak. Yaşasın. Ça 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 ça. Ay hadi bari şu yeni liseye girelim. Ay. Ay. Dizlerim. Gerçekten çok yorucuymuş. Karın üstüne yatma, üşütürsün. Anne sözleri.com. Ay ben hemen içeri girmek istiyorum. İnanmıyorum. Hemen içeri dal, hemen içeri dal. Ay ne oldu ya? Ciddi olamazsın. Okul değil, resmen, resmen köşk. Ciddi olamazsın. Bu nasıl bir okul Stella? Ay gerçekten çok güzel. Peki orada niye toplanmışlar? Aa, benim aklım almıyor. Orası sinema odası çünkü. Ayrıca orada konuşmalar da yapılır. Ay, hemen oturacağım. Bir sürü dedikodu, bir sürü. <laughs> Of. Şu kıza var ya, uyuz oldum. Hayır. <laughs> Git başımdan. Aa. Ay kızlar. Acaba Barbie bize ne söyleyecek? Allah'ım ben buradan kaçmak istiyorum galiba. Ay hadi Stella gidelim lütfen. Ya benim hatırım için dur lütfen, çok merak ediyorum. Ay evet. Bakın kızlar geliyor. Selam kızlar. Ay bugün ne yapıyorsunuz bakalım? Daha ilk günün senin Allah'ım ya. İyi sen ne yapıyorsun? İyi, size söyleyeceğim şeye inanamayacaksınız. Okuldaki tek erkekle ilgili. Senpai mı? Allah'ım ne olur ondan nefret ediyorum desin. Ondan nefret ediyorum desin.
Ondan yani onu çok yakışıklı buluyorum. Gerçekten çok yakışıklı. O saçları var ya. Ay çok tatlı. Ben de mi küt kestirsem diyorum şu an. Ne? Buna en çok ben şaşıracağımı düşünmüştüm. Ama herkes çok şaşırdı. Allah Allah. Allah'ım ne olur ondan nefret etsinler. Nasıl yani? Senpai yakışıklı bu buldun? Ay gerçekten inanmıyorum. O senpai yakışıklı bulduysa ben de öyle bulurum yani. Harbiden. Şu an gözümde bambaşka bir adam oldu. Böyle mor saçları, yakışıklı, 1 metre, pardon 2 metre boyda, sapsarı saçları. Hani mordu? Olsun, o da fark etmez. Hayalimdeki senpai öyle. Ay neyse kızlar, görüşmek üzere. Ben giderim. Allah'ım, Allah'ım, bu kız kaşınıyor. Vallahi kaşınıyor. Ben ciddiyim. Stella şuna bir şey de ya. Allah'ım, Allah'ım, yoksa elimden bir kaza çıkacak. Ciddiyim ben. Ona çok derin kötü şeyler beslemeye başladım. Ay sakin ol. Ay hadi bakalım. Çektiğim fotoğrafları şuraya yükleyeceğim. <laughs> Ay acaba o yakışıklı ne yapıyordur? Merhaba. Ay merhaba. Merhaba merhaba. Yani seninle tam olarak tanışamadık galiba. Yani tanıştık sanırım. Sana bir şey soracaktım. Akşam bir yerlere gidelim mi? Yok hayır, okuldan kaçmak olmaz yani. İlk gününde saçma sapan şeyler yapmak istemiyorum. O zaman sana başka bir davette bulunabilirim. Benimle çıkmak ister misin? Yani sevgili olmak ister misin? Allah'ım, Allah'ım, bu şansı kaçırmamam lazım. Ay evet, kesinlikle. O zaman sonra görüşürüz. Allah'ım, Allah'ım. Kızlara hemen mesaj atmam lazım. Şuradan yazayım hemen. Kızlar mesaj geldi. Ne oldu? Kimden geldi? Barbie'den. İnanmıyorum. Ay ciddi misiniz? Of, sessiz olun, şurada bir şey izliyoruz. Oh sonunda Barbie'yi sevmeyen biri. Merhaba.
Merhaba. Ay yok yok boş verdim, çok çirkinmiş. Korktum Allah'ım. Ay ne olur buradan gidelim ya. Hani çok yakışıklı bulmuştu ya. Şunu söyleme. İşte Senpai ona çıkma teklif etmiş. Nasıl yani? Allah'ım ama biz onunla sevgili değil miydik? Beni aldattı mı yani? İyi de yani ben anlatmayacağım neyse. Ama o da kabul etmiş. <sighs> Allah'ım, Allah'ım sana geliyorum. Ya yani şöyle oluyor. Lisede hani balodan sonra bir hafta beraber olabiliyorsunuz. Ama bir hafta sonrasında çıkmanız iptal oluyor. Yani artık beraber olmuyorsunuz. Ya ama bana kimse öyle bir şey söylemedi. Ben sana söylemek istedim ama habire lafımı kestin. Ben sizi anlamıyorum. Ben şuraya geçiyorum. Aha yatak varmış. Allah'ım. Allah'ım mesaferi. Ay dur bekle geliyorum. Ya niye ona öyle davranıyorsun ki? Çok iyi kalpli. Bak ona daha iyi davranmayı düşündüm. Ama o senpai'yi tercih etti. Yani ölmeyi. Ama of, bak yanlış anlama ama kıskançlık yapıyorsun şu an. <sighs> Tamam ben kıskançlık yapıyor olabilirim ama ne oldu, ne yapacaksın ona? Çok güzel şeyler yapacağım. Sana yardım edeceğim ama yani arkadaşınım diye bak. İyi peki. Bak ama yani üf, kızı mahvetme, öldürme. Ya ne öldürmesi ya, ben onu boğazından sıkıp yerden yere vurmak istiyorum ama öyle bir şey yapamam. İyi bari. Ne? Of neyse. Ay. O zaman yaptıklarını öbürki yani 4. bölümde görürüz. İyi o zaman. Ay ne güzel rol yaptım ya. Harbiden. Psikopat Kız'ın 4. bölümünde görüşmek üzere arkadaşlar. Abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı, yorum atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bye bye. Bir de bu arada arkadaşlar yeni çekeceğimiz ikinci videomuz, yani ikinci kendin yap videomuz olan bir video çekeceğiz arkadaşlar. Onu da izlemek için abone olmayı unutmayın. Önce bunu paylaştıktan sonra tabii ki. Bye bye. Bye.